Dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Twitter hesabından bir tweet atıldı. Ankara'da mesaiye devam yazan bu tweette tam dört farklı fotoğraf vardı ve iki fotoğrafta Recep Tayyip Erdoğan telefonla konuşuyordu. Telefonla konuşma görüntüleri Twitter'da oldukça fazla konuşulmaya başlandı ve biz de Türkiye'nin en büyük teknoloji sitesi olarak S D N olarak bu telefonun ne olabileceğini araştırdık ve Recep Tayyip Erdoğan bu telefonu kullanıyorsa neden bu telefonu kullandığına dair bazı tahminlerde bulunduk. Peki Recep Tayyip Erdoğan hangi telefonu kullanıyor olabilir? Neden kullanıyor? Gelin yakından bakalım. Atılan tweetteki dört fotoğraftan iki tanesinde Recep Tayyip Erdoğan'ın telefonla konuştuğunu görebiliyoruz. Fotoğraflardaki telefona baktığınız zaman arka tarafta iki farklı kamera ve yanında bir flash olduğunu görebiliyoruz. Buradaki tasarım konusunda elimizin altından birçok telefon geçtiği için hemen tahminlerde bulunduk. Huawei ve Honor'un benzer tasarımlı telefonları olsalar bile bu telefonları saf dışı bıraktık. Çünkü bu telefonlarda parmak izi bulunuyordu. Akıllara gelen ilk seçenekler iPhone sekiz Plus ve General Mobile G M dokuz Pro oldu. G M dokuz Pro'yu tahmin etmemizin ilk sebebi Erdoğan'ın kendisine bu telefon hediye edilmiş olması. Bu telefon Erdoğan'a özel olarak üretildi ve üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsu ve Erdoğan imzası bulunan bu telefon General Mobile Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yaman tarafından Erdoğan'a verilmişti. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. General Mobile G M dokuz Pro'nun da arkada parmak izi okuyucusu var. Ancak tweette bulunan fotoğraflara baktığınız zaman Erdoğan'ın konuştuğu telefonun arkasında kılıf var. Eğer telefonun arkasında bir parmak izi okuyucusu varsa bu kılıfta da parmak izi okuyucusuna özel bir yer olmalıydı. Ancak kılıfa baktığınız zaman telefonun arkasında parmak izi okuyucusu olmadığını anladık ve sonuç olarak iPhone sekiz Plus'ta karar kıldık. Bu telefon olsa olsa iPhone sekiz Plus olabilir. Peki tahminlerimize göre Recep Tayyip Erdoğan iPhone sekiz Plus'ta neden konuşma gerçekleştiriyor? Neden bu telefonu kullanıyor? Bu ihtimaller üzerindeki sebepleri sizlere anlatacağız. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın teknolojik cihazlarla alakalı biraz daha geçmişine dönmek istiyorum ve iki bin on beş yılına döneceğiz. iki bin on beş yılında her yerde bir haber çıkmıştı. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Köprüsü'nden geçerken bir vatandaş intihar etmeye kalktı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o vatandaşı ikna etti. Ardından da bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bu telefon görüşmesini gerçekleştiren Erdoğan o an fotoğraflandı ve fotoğraflarda iPhone altı S Plus'ı gördük. Bu iPhone altı S Plus'ın arkasında Erdoğan imzası vardı ve Apple tarafından bu telefon Recep Tayyip Erdoğan'a özel olarak üretilmişti. Buradan anladık ki iki bin on beş yılındaki en güncel iPhone modeli iPhone altı S Plus Recep Tayyip Erdoğan tarafından da tercih edilmişti. Aynı zamanda aynı yıl Recep Tayyip Erdoğan Anadolu Ajansı'nın yılın fotoğrafları yarışmasında oy kullandı ve oy kullanırken tekrar fotoğraflandı. Bu fotoğrafta da Recep Tayyip Erdoğan'ın önünde bir bilgisayar görüyorduk ve bu bilgisayarda Apple'ın MacBook Pro modeliydi. Ancak burada bir fark daha vardı. Apple MacBook Pro'nun üzerindeki Apple logosunun üstünde Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ve Cumhurbaşkanlığı forsu vardı. Bu bilgisayar da Apple tarafından Recep Tayyip Erdoğan için özel olarak üretilmişti. iki bin on beş yılından iki bin on altı yılına geldiğimiz zaman ülkemizde hain bir darbe girişimi oldu ve orada da Recep Tayyip Erdoğan televizyonlara FaceTime ile bağlandı. FaceTime, Apple telefonların kendi içerisinde kullanmış olduğu bir görüntülü konuşma programı ve bu telefonlar sadece iPhone olmak zorunda. Recep Tayyip Erdoğan iki bin on altı yılında da iPhone kullanmaya devam ediyordu. Yani baktığınız zaman iki bin on beş yılında başlayan serüven iki bin on altı yılına kadar devam ediyordu. Son olarak iki bin on beş ve iki bin on altı yılından sonra yıl oldu iki bin on sekiz ve sizlere şu detayı vermek istiyorum. iki bin on sekiz yılında Erdoğan ülkemize gerçekleştirilen ekonomik saldırılar sonucunda şu cümleyi kullandı. Amerika'nın elektronik ürünlerinde biz boykot uygulayacağız. Onların iPhone'u varsa diğer tarafta Samsung var, Vestel var, Venüs var. Bu adımdan sonra birçok açıklama gerçekleştirildi ve gerçekten ülkemizde de yerli telefonlar daha göz önüne geldi ve o zamandan sonra yıl iki bin yirmiye geldi. Olaylar düzelmiş olmalı ki bugün atılan tweette Recep Tayyip Erdoğan'ın iPhone sekiz Plus kullandığını tahmin etmek oldukça kolay. Peki iPhone sekiz Plus'ı Recep Tayyip Erdoğan neden kullanıyor olabilir? Gelin onu anlatmaya başlayayım. iPhone sekiz Plus iki yıl önce karşımıza çıktı. iPhone sekiz Plus ile beraber iPhone sekiz, iPhone X modeli karşımıza çıktı. Ardından da iPhone X S, X S Max ve iPhone on bir serisiyle bu yıl tanıştık. Yani baktığınız zaman Recep Tayyip Erdoğan iki yıl önceki telefonu kullanıyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı neden iki yıl önceki telefonu kullanıyor olabilir? Bunu biraz düşündüğümüz zaman ortak bir nokta aramakta fayda var. iPhone on bir değil, X değil, X S Max değil ve iPhone sekiz Plus. iPhone sekiz Plus'ta Touch I D bulunuyor. Yani iPhone sekiz Plus'ın kilidini açıp içerisine girebilmen için parmak izini okutmanız gerekiyor. Diğer telefonlarda böyle değil. Örnek vermek gerekirse şu andaki en güncel iPhone modeli iPhone on bir Pro Max'te Face I D var. Öncelikle yüzünüzü tanıtmanız gerekiyor. Ardından da yukarı kaydırmanız gerekiyor ve bu sayede telefon açılıyor ve içerisine girebiliyorsunuz. Burada Recep Tayyip Erdoğan yüz verilerini vermek istememiş olabilir. Parmak izini tercih etmiş olabilir. Eğer parmak izini tercih etmişse de bunun sebebi oldukça basit. Çünkü iPhone sekiz Plus'ta bulunan Touch I D teknolojisi oldukça hızlı. Bastığınız anda telefon ana ekranına girebiliyor ve telefonu kullanabiliyorsunuz. Ve baktığınız zaman iki bin on beş yılında altı S Plus'ı kullanan Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi yılında iPhone sekiz Plus'ı kullanırken hiç zorlanmayacak. Çünkü neredeyse benzer bir tasarım ve neredeyse aynı arayüze sahip modeller ve iPhone sekiz Plus hala hızlı. Peki ülkemizin Cumhurbaşkanı iki yıl önceki telefonu kullanıyor. iki yıl önce çıkan bir telefon yavaş mı? iPhone'ları biliyorsanız eğer stabil olmalarıyla meşhurdur. Eğer bir cumhurbaşkanıysanız oyun oynama gibi ihtiyaçlarınız yok ya da farklı kamera ihtiyaçlarınız yok. Çünkü etrafınızda oldukça fazla fotoğrafçı var. Bu manaya geliyor ki Recep Tayyip Erdoğan sadelik ve stabilite istiyor olabilir. Direkt telefona bastığı andan itibaren telefon simgesine tıkladıktan sonra dilediği kişiyi aramak istiyor olabilir. Tabii ki bunlar tamamen bizim tahminlerimiz ancak baktığınız zaman oldukça mantıklılar. Çünkü Face I D'li bir telefonu kullanırken zorlanıyor olabilirsiniz. Face I D geceleri yüzünüzü göremeyebiliyor veya çok parlak ortamlarda sizin gözlükle yüzünüzü de tanıyamayabiliyor. Bunun gibi zor durumları Recep Tayyip Erdoğan istemektense sekiz Plus'ı kullanabilir. sekiz telefon hala hızlı bir telefon ve, ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bu telefonu kullanırken zorlanacağını hiç düşünmüyorum. Bizim tahminlerimiz bunlardı. Aynı zamanda baktığınız zaman sekiz Plus'ın işlemcisi hala en güçlü işlemciler arasında dediğim gibi. Peki iPhone sekiz Plus'ın teknik özellikleri neler? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bizim tahminimizce kullandığı telefon teknik özellikleri neler? Biraz da onlara gelin yakından bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hesabından dün atılan tweet'teki telefon tahminen iPhone sekiz Plus. iPhone sekiz Plus beş nokta beş inç büyüklüğünde L C D bir ekrana sahip ve bu L C D ekran Full H D çözünürlüğe sahip. Baktığınız zaman altı yüz yirmi beş nit parlaklık verebilen bir ekran görüyoruz ve, ve bu ekranı açmak için bahsettiğimiz gibi Touch I D'ye ihtiyacınız var. Bastığınız andan itibaren basit bir arayüzlü telefonu kullanabiliyorsunuz. Telefonun içerisinde Apple'ın kendi üretimi olan Apple A on bir Bionic var. Bu işlemci hala güçlü ve baktığınız zaman iOS işletim sistemi oldukça stabil. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın kullandığı telefon donmuyor, kasmıyor, rahat bir şekilde karşımıza çıkıyor. Belki Cumhurbaşkanı bu özelliklere çok ihtiyaç duymuyor olabilir ama bu telefonun iki farklı kamerası var. Ana kamera on iki megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta sekiz diyaframa sahip. Yani geceleri iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Diğer telefoto kameramız da on iki megapiksel çözünürlüğünde. Bu da şu manaya geliyor. İki kat yakınlaştırılmış fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Telefon genel olarak iyi özelliklere sahip ve baktığınız zaman ön tarafta yedi megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera var. Bu da Recep Tayyip Erdoğan'ın dilediği zaman selfie çekmesine olanak sağlıyor. Peki Cumhurbaşkanı'nın tahminen kullandığı telefonun bataryasının büyüklüğü ne kadar? Hemen söylüyorum. Bu telefon iki bin altı yüz doksan bir miliamper büyüklüğünde bir bataryaya sahip. Yani çok büyük değil ancak ideal. Şunu da söylemek istiyorum. Bu telefon hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Şarja taktığınız andan itibaren otuz dakikada yüzde elli şarj edebiliyorsunuz. Ancak kötü haberler var. Telefonun kutusunun içerisinden hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Ayrıca satın almanız gerekiyor. sekiz Plus baktığınız zaman iki yıl önceki çıkan en iyi iPhone'lardan bir tanesi ve Touch I D ile olması bence Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük tercihlerinden bir tanesi. Ayrıca Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğraflarına baktığınız zaman geçmişten beri iPhone telefonları kullanıyor olması ve bu arayüze çok alışkın olması onun telefonda daha hızlı zaman kaybetmeden aramalar gerçekleştirebildiğini bizlere gösteriyor. Videoyu kapatmadan önce G M dokuz Pro'nun özelliklerine de değinmek istiyorum. G M dokuz Pro geçmiş zamanda kalan bir telefon modeli ve bin beş yüz lira bandında satılıyordu. Şu anda da bin dokuz yüz lira civarında satışı da bulabilirsiniz. Peki özellikler neydi? Gelin bakalım. Uygun fiyatlı bir telefon olmasına rağmen bence özellikleri gayet iyiydi. altı nokta bir inç büyüklüğünde Full H D AMOLED bir ekranı vardı. Uygun fiyatlı bir telefona göre gayet güzel bir ekranı olduğunu söyleyebilirim. Telefonu kullandığı işlemciye baktığımız zaman orta seviyedeki Snapdragon altı yüz altmış işlemcisini görebiliyoruz. Ayrıca telefonun arkasındaki kameralar da zamanının en iyi telefonu iPhone sekiz Plus'la karşı karşıya geliyordu. Yani gerçek olabilir dediğimiz telefonla karşı karşıya gelen bir telefondan bahsediyoruz. Bu telefonun kamerası da on iki megapiksel çözünürlüğündeydi. O kameraya yardım eden diğer kamera da sekiz megapiksel çözünürlüğündeydi. dört gigabayt da RAM vardı. Telefonun içerisinde de altmış dört gigabayt gibi bir depolama alanı vardı. Şunu da söylemek istiyorum. Telefon arkadan parmak izi okuyucusuna sahipti. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafının arkasındaki o kılıf bu telefonun o telefon olmadığını gayet güzel bir şekilde ortaya koydu. Şunu da söylemek istiyorum. iPhone sekiz Plus şu anda altı bin lira civarında satılıyor.
iPhone sekiz Plus'ı satın almak istediğiniz zaman hem beş bin sekiz yüz lirasında hem de altı bin yüz lirasında bir fiyat bandında bulabiliyorsunuz. Ama biz ShiftDelete olarak bu telefonu tavsiye etmiyoruz. Çünkü o fiyat aralığında daha iyi farklı telefonlar bulabilirsiniz. Ancak dediğim gibi Recep Tayyip Erdoğan tercihini belki de bu telefondan yana yapmış olabilir. Biz tahminlerimizi söyledik. S D N ailesi olarak bu tahminlerimizi size iletmek istedik. Baktığınız zaman fotoğraflardaki telefonun iPhone sekiz Plus olduğu belli. Ancak bunlar tamamen tahminden ibaret. Biz sizlerin aşağıda da yorumlarını istiyoruz. Bu telefon hangisi olabilir ve bir cumhurbaşkanı bu telefonu neden tercih etmiş olabilir? Sizlerin de fikirlerini aşağıda görmek istiyoruz. Ayrıca ShiftDelete abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.